Merhaba dostlar. 37. antrenman ve son antrenmanımız. Tabii ki de 3x5 için. Yani son antrenmanın bu kadar kötü geçmesini hiç beklemiyordum. Maalesef çok kötü geçti antrenmanım. Birazdan da izlerseniz. 122,5 kilo squat'la başladık. Yaklaşık 3 haftadır 120 kiloyu kendi isteğimle kaldırıyorum. Bu hafta da arttırdım. 3 hafta demişim ya. 3 antrenmandır. Ama yani öyle bir ağır geldi ki şu 1.25. Ya anlatamam size. Böyle bir ağırlık yok yani. Neyse. Biraz ya aslında bu program, bu antrenman ve benim sürecim hakkında şu 37 antrenman olmuş yani. Bir video çekeceğim. Bu hafta içerisinde yayında olur. Yani siz bunu izledikten sonraki hafta diyelim yayında olmuş olur. Yani elimden geleni yapacağım. Bütün süreci anlatmaya çalışacağım. Neden başladım, nasıl başladım, nasıl geçti, niye bırakıyorum, niye farklı bir programa geçiyorum falan filan diye. Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten ufak bir çıtırdan hikayelerde anlattım bunu, storylerde. Kendito'nun 6 haftalık programına geçeceğim ve diyete devam ediyorum. Beslenmemi her gün orada paylaşacağım. Instagram'da. Burada da antrenmanları haftalık değerlendirme olarak paylaşacağım. Her antrenmanımı çekmeyeceğim. Tabii ki de yine videolar çekeceğim ama her antrenmanı yayınlamayacağım baştan sona, öyle söyleyeyim size. Böyle yani zaten ne kadar zorlandığımı şu an ekranda görüyorsunuz. Sebebi nedir bilmiyorum. Ama dediğim gibi kalorileri biraz fazla düşürmüş olabilirim. 2500 kalori alıyorum şu anda. Şimdi 2500 kalori size çok gelebilir diyette olan birisi için ama ben hani aktif bir hayatım olduğu için belki az gelmiş olabilir 2500 kalori bana. Çünkü yani günde minimum 10.000 atıyorum. Günde minimum 10.000 adım atıyorum ve bu 10.000 adım çoğu zaman 12.000, 13.000, 14.000 oluyor. 20.000'i bulduğu zamanlar oluyor. İşte bir gün gidiyorum, 1 saat 2 saat masa tenisi oynuyorum. Ya haftada en az 2 kez veya en az bir kez diyeyim hadi 1 saat masa tenisi oynuyorum. İşte bilardoya gidiyorum. Zaten fakültem yokuş, her gün yürüyerek gidip geliyorum derse. Yani bayağı bir şey var aslında. Etken var. Bu da biraz işte seni yönlendiren birinin olmamasından dolayı kaynaklanan bir hataydı. Çünkü 2500 kalori kağıt üzerinde büyük görünse de ya ben o kaloriden fazlasını harcıyorum. Squat'ta da zaten 3. seti kaldıramadım ve ondan sonra 100 kiloya düşürdüm. Biraz volüm kastım. Yani işte dostlar şeyde görsün muhabbeti. İş başında mı görsün derler. Ne derler? Öyle bir şey.
Bench'te de arkadaşlar failledim. Neden faillediğimi size söyleyeyim. Formum hakkında çok fazla düşünüyorum. Şu an yanlış mı yaptım? Acaba çok mu ileri çektim? Çok mu geri çektim derken ve bunu set arasında, set içerisinde tekrarları yaparken düşündüğüm için o düzenlemeler, o psikolojik etkiler falan derken setin içine sıçtım açıkçası. Ondan sonra zaten bende ne moral kaldı ne bir şey. Hani hem squat'ta sıçtık hem bench'te sıçtık. Dediğim gibi çok fazla büyük bir moral kaybı yaşadım. Sonra Pendlay Row'u da 3 set yapmadım, 2 set yaptım. Gittim işte chest press yaptım, fly yaptım. Ya biraz git salonda eğlendim bugün. Bir antrenman yapmadım neredeyse. Çok kötü geçti. Videonun sonunda zaten değerlendirme video şeyi de yaptım. Bir 5 dakika falan çıkışta konuşmuştum. Yani çok kötü bir antrenmandı. Bir saat falan ya sürdü ya sürmedi. Çıktım gittim yani, öyle bir bunaltı geldi. Neyse, sorunlar çözülüyor. Deneme yanılma. Bakın bunlar size şey olsun işte. <laughs> Kulağınıza küpe olsun. <laughs> Bu arada yani unutmayın, 3x5 değerlendirme videosunu da atacağım yani, beklemede kalın. Merhaba dostlar. Bayağıdır konuşmuyoruz. Herhalde uzun zamandır geçirdiğim en kötü antrenman. Sebebini bilmiyorum. Bunun sebebini diyete de vurabiliriz. Belki o anlık, bugünlük psikolojiye de vurabiliriz. Çıtırdan hastalanacağım gibi ama emin değilim. Boğazımda biraz şeylik var. Bakacağız, dikkat edeceğiz. Hastalandıktan sonra ne yapsam bir şey değişmiyor zaten. Önemli olan hastalanmadan önce halletmek. Büyük ihtimalle Candito'nun 6 haftalık programına başlayacağım. Bunun sebebi de Ağırsağlam Furkan ağabey ile de konuştuğumuz gibi kendisi bana demişti definasyonda 3x5 zorlar diye. Gerçekten zorluyor. Ve ben bu zorluğu kaldırmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bugün hem yani bir önceki antrenmanda, yani şurada 4 gün öncesinde tamam işte 95 çok iyi kalktı, 97,5'da gelir dediğim, tamam artık 120 kilo geliyor, 122,5'da çok rahat gelir dediğim, ama 4 gün sonra artık kalorik defisitten midir nedir bilmiyorum. Ha, bu ağırlıkları, bu liftleri faillemem çok can sıktı açıkçası. Bugün neredeyse programın hiçbir şeyine uymadım. Ne aksesuarları doğru düzgün yaptım, ne şeyleri doğru düzgün yaptım. Bugün biraz hani cheat day gibi oldu. Tabii antrenman açısından. Diyetimi bozmayacağım. Diyette kararlıyım artık. Şimdi burada insanın önüne iki seçenek kalıyor. Ya kilo vermeyi bırakacaksın Ağırlıkların için daha düzgün şey besleneceksin, yüksek kalorili ya da diyete devam edeceksin. Bu aslında biraz öncelik meselesi ve ben neredeyse artık 3 yıldır hani insanlar beni <laughs> spora gidiyor olarak biliyor. Tabii bunu insanları tatmin etmek için yapmıyorum. Bir yandan da kendim artık hani ne gibi bir şey ortaya çıkacak diye merak ettiğim için bunu yapıyorum. Yani bir gidip şu an 10 metre ileriden biri bana <laughs> bakıyor, ne diyor bu diye. Hani bir artık sınırları görmek istiyorum. Nasıl bir şey çıkacak ortaya diye. O yüzden bu süreç içerisinde ağırlıkları arka plana atabiliriz. Tabii yine kendimizi pushlayacağız, kendimizi zorlayacağız ama dediğim gibi. Ve ben artık... Aa, saçım nasıl çekildi şeyden. Bunun hakkında uzun bir konuşacağım. Ağırsağlam 3x5 antrenman değerlendirme videosu gelecek. Bugün cuma. Siz bunu cumartesi izlersiniz. Ben konuşurum artık. Bir gün çekerim o videoyu. Böyleydi dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Maalesef iyi bir antrenman videosu izletemedim.